Rıfat Serdaroğlu, Muğla'da korku perdesi yırtılmış. Doğru partiden başka hiçbir parti olması gereken gibi kongre yapmaz. Yapamaz. Cumhur İttifakı partileri nasıl mı yapar? Anlatayım. Kongrelerinde mutlaka tek aday olur. Ne o öyle kendi başına aday olmak? Eskiden meydanlara taşan kongreler yapılırdı. Şimdi salonlara tıkılırlar. Kongre salonu adeta bir saray salonu gibi süslenir. En öne milletvekilleri menemen bardağı gibi dizilir. İsimleri önceden belirlenmiş delegelerin konuşma hakları yoktur. Onlar zaten biat etmiş saray kullarıdır. Üzgünlük kokan müzikler çalar, takdimciler salondakileri coşturmak için çırpınırlar ama nafile. En sonunda genel başkan kürsüye çıkar ve her zamanki konuşmasının tekrarını bir daha camdan okur. Konuşma biter ve herkes kös kös dağılır. Peki, Doğru Parti'de işler nasıl yürür? Muğla'dan örnek vereyim. Kongreyi yöneten divan başkanı öncelikle katılanlara şunu söyledi. Bu kongreler sadece parti içi seçimler için yapılmamalı. Bu toplantıların mikrofonları herkese açık olmalı. Herkes derdini, düşüncelerini açıkça söyleyebilmeli, eleştirilerini açıkça yapabilmeli dedi. Gerçekten bu salonlar vatandaşlarımızın düşüncelerini anlatacakları platformlar olmalı. Herkes konuşmalı. İnanır mısınız? Çeşitli meslek gruplarından insanlar konuşma yapmak için söz istediler. Konuştular, dertlerini anlattılar ve özellikle AKP ve MHP'ye olan nefretlerini belirttiler. Türk milletine şu gerçeği açıkça anlatmam gerek. Cesaret bulaşıcıdır derler. Gerçekten doğruymuş. AKP ve MHP için sıradan vatandaşlarımızın neler söylediğini bir duysanız aklınız şaşardı. Türk milletinin vatandaşları AKP ve ortaklarının topluma vermeye çalıştıkları korku perdesini yırtmışlar. Bundan böyle ne AKP ne de MHP'li bir vekil halkın arasında dolaşamaz. Erdoğan zaten binlerce koruma olmadan camiye bile gidemiyor. Bizler Muğla'da demokratik bir kongre yaparken Cumhurbaşkanı Erdoğan Diyarbakır'da Seyrantepe Spor Salonu'nda bir avuç insana konuşma yapıyordu. Cumhurbaşkanı Erdoğan artık yeni şeyler söyleme vaktidir dedi. Doğru söylüyor. Artık yeni şeyler söylemek zamanıdır. AKP milletvekili bebek katili Öcalan için beyefendi dedi. Gaybar sahipleri ve devamlı müşterisi olan AKP milletvekilleri. Örneğin Apoş nasılsın kız? Apoş kokainin var mı anam? Evlenmek istemişsin be kart Apoş. Gel aynen Esat'ta olduğu gibi seninle de denize beraber girelim gibi cümleler söylense çok şık olmaz mı? Ayrıca boşver şehitleri be Apoş. Askerlik yan gelip yatma yeri mi? Arkamızda bahçeli ve tüm mafya liderleri var. Yaşasın mafya. Bakın AKP ve MHP milletvekilleri sizlere sesleniyorum. Sakın ola ki kimliğinizi belirterek insanların içine girmeyin. Milletin ağzından ateş çıkıyor. Sizleri dövmeyecekler ama suratlarınıza bolca tükürük akıtacaklar. Dışarı çıkmayın. Deneyin bakalım sizleri saraya alacaklar mı? Sağlık ve başarı dileklerimle. Rifat Serdaroğlu